30 Ekim 2020 Cuma, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 18.681, ölü sayısı 77. Vakalar ilk kez 18.000 bandını aştı ve yeni bir rekora imza attı. Toplam vaka sayısı 500.000'e yaklaştı. Hastanelerde tedavi edilen ve yoğun bakımda olan hasta sayısı ise artıyor. Max Planck Enstitüsü yeni bir araştırma yayınladı. Gelecekte korona ölümlerinin ciddi şekilde artacağını tahmin ediyor uzmanlar. Mevcut ölümlerin düşük olmasının sebebini ise Eylül ayında enfekte olanların genelde 60 yaş altı olmasına bağlıyorlar. CSU lideri ve Bavyera Başbakanı Markus Söder mevcut durumun birinci dalgadan daha ciddi olduğunu söyledi. Bazıları bu durumun ciddiyetini henüz kavramadı. Ancak hastanelerdeki yataklar giderek doluyor dedi Markus Söder. Kapasitenin dolması durumunda tedavi konusunda çok büyük risklerin ortaya çıkabileceğini söyledi. Şu anda durum bir şekilde idare edilebiliyor ama hastanede tedaviye ihtiyaç duyan kişi sayısı örneğin 2-3 katına çıkarsa gerçekten de trajik anlar yaşayabiliriz. Bu nedenle dikkatli olmak lazım. Kurallara en azından uymak lazım. Kuzey Ren-Vestfalya Başbakanı Armin Laschet de hafta sonu Cadılar Bayramı Partisi düzenlenmemesini istedi. Önceki gün Almanya'da yeni tedbirler açıklanmıştı. Merkel ve eyalet başbakanları görüştü. Yeni tedbirleri duyurdular. Restoranlar, barlar, kafeler kapatılıyor. Yeni kararlar henüz yürürlüğe girmedi. 2 Kasım'da başlayacak. Laschet buna rağmen hafta sonu gerçekleşebilecek her şeyden kaçınılmasını istedi. Polis de hafta sonunda Kuzey Ren-Vestfalya'da çok sıkı kontroller yapacak. Eyaletin Kempten şehrinde bir kişi arabayla kaldırımda ve bisiklet yolundaki kişilere çarptı. Bir çocuk hayatını kaybetti. 3 kişi ağır yaralandı. Polis sürücünün kalabalığa bilerek çarpmış olma ihtimalinden yola çıkıyor. Bremen'de ise ameliyatta yanlışlıkla dalağı yerine böbreği alınan bir Türk hastaya 90 bin avro tazminat ödenmesine karar verildi. Bu vatandaş keşke o hatalı ameliyat olmasa ve o acıları çekmeseydim dedi. Gerçekten çok zor, çok geçmiş olsun diyoruz. 2 Kasım'dan itibaren iki aileden en fazla 10 kişi bir araya gelebilecek. Peki ev ziyaretlerinde bu nasıl anlaşılacak, soru bu. Polis acaba evlere girip kontrol yapacak mı? Başbakanlık Müsteşarı Helge Braun bunun söz konusu olmadığını söyledi. Özel ziyaretlerden kaçınılmasını istedi. BR'ye bir açıklama yaptı. Ancak evlerin içinin de kontrol edilmeyeceğini belirtti. Tabii bir ihbar veya şikayet olursa bu durum değişebilir. Ancak polis durup dururken eve gelip bakmayacak. Kamusal alanlardaki kontrollerse eskisinden daha sık yapılacak. Peki ne zamana kadar? İlk etapta Kasım sonuna kadar, ancak müsteşar 1 Aralık'tan itibaren de her türlü normalliği vaat edemediklerini söyledi.
Jens Spahn, Sağlık Bakanı da koronaya yakalanmıştı ve evinde tedavi altındaydı. Bakanın iyileştiği ve pazartesi günü görevinin başında olacağı açıklandı. Tabii herkes bakan kadar şanslı olmayabiliyor. Mecklenburg-Vorpommern'da bir et tesisinde en az 57 kişide virüs tespit edildi. İşçiler ve temasta bulundukları kişiler karantinaya alındılar. Güya bu tesisler için adım atılacaktı. Taşeron firmalar yasaklanacaktı. İşçilerin kaldığı yerler düzenlenecekti. Ama bunlar maalesef gerçekleştirilmedi. Çalışma Bakanı da şikayet ediyor. Bu konuda CDU-CSU kanadının ayak dirediği belirtiliyor. Bu arada Federal Çalışma Bakanı Heil da sosyal yardım Hartz IV başvurularını kolaylaştırma düzenlemesi devam etsin istiyor. Bu uygulamanın yıl sonuna kadar uzatılması gündemde. Funke Medya'ya bir röportaj verdi bakan. Yardım başvurusu yapanları 1 Ocak'tan itibaren tekrar gelir beyanı ile rahatsız etmek istemiyoruz dedi. Gastronomi işletmeleri kapanacak, ülke genelinde yardım verilecek onlara ama işletmeciler yardıma müracaat etmeye bile çekiniyorlar. Acaba sonradan geri istenir mi diye. Alman Sanayi ve Ticaret Odası bir araştırma yayınladı. Sektördeki işletmelerin %42'si henüz kapanma başlamadan bile çok kötü durumda olduklarını söyledi. Kapanmadan sonra paket servis devam edecek ama gastronomide işler ister istemez biraz daha düşecek. Herkesin aklındaki sorulardan biri şu: sınırlar kapanacak mı? Avrupa Birliği sınırları kapatmamak için direniyor. Almanya'da sınırların kapanmasını istemiyor. 3 saatlik bir zirve düzenlendi ve ekonomik kaygılar nedeniyle şimdilik sınırların açık kalmasına karar verildi. Avrupa Birliği birinci dalgada yaptığı hataları bu sefer tekrarlamak istemiyor. Birçok ülke sınırları kapatmıştı ilk dalgada ve tıbbi gereçlere bile ihracat yasağı koyanlar olmuştu. Ancak sonra pişman oldular ve dayanışmaya gittiler. Almanya şimdi diğer Avrupa Birliği ülkelerinden hasta kabul ediyor. Hollanda, Belçika ve Çekya şu ana kadar yardım isteyen ülkeler. Ancak bazı ülkeler turistik seyahatleri kısıtlamaya başladı bile. Örneğin Danimarka Almanya'dan turistleri kabul etmiyor. Avrupa Komisyonu Başkanı von der Leyen de vatandaşlardan birlik üyesi ülkeler arasında seyahat etmemelerini istedi. Derin bir ikinci dalganın içindeyiz. Sadece gerekli durumlarda seyahat edin dedi. Diğer taraftan iyi bir nedeni olmayanlar için bırakın ülkeler arası seyahati, ülke içi seyahatler bile kısıtlanıyor. Önlemleriyle ünlü Schleswig-Holstein eyaleti 2 Kasım'a kadar tatilcilerin eyaletten ayrılmalarını istedi. Adalar ve Halligen bölgesindeki tatilcilere yoğunluk sebebiyle 5 Kasım'a kadar ek süre verilecek. Portekiz'de salıya kadar iş veya okul dışında belediye sınırları dışına çıkılamıyor. İspanya'da olağanüstü hal 6 ay daha uzatıldı. Fransa'da ikinci kez sokağa çıkma kısıtlamaları başladı. İnsanlar evlerinden nedensiz 1 kilometreden fazla uzağa gidemiyorlar.
Avusturya'da son 24 saatte 5600 vaka var. Bu da yeni bir rekor oldu. Vaka sayısındaki artış sebebiyle yarın yeni tedbirlerin açıklanması bekleniyor. Karantinada dahil birçok ek tedbir Avusturya hükümetinin masasında bulunuyor. Fransa'daki vaka sayıları da artıyor. 50 bine yaklaştı. 47.600 oldu. Bir günde 250 kişi hayatını kaybetti. 15.700 kişi Fransa'da hastanelerde tedavi altında. Ülkede sokağa çıkma yasakları uygulanıyor. Kısıtlamaların 1 Aralık'a kadar devam etmesi bekleniyor. Okula, işe gidenlere, çocuğunu okula bırakanlara, sağlık nedeniyle dışarı çıkanlara, ailevi bir acil nedenle çıkanlara ve bir saatlik yürüyüş yapmak için çıkanlara istisna tanınıyor. Restoranlar sadece paket servis yapabiliyor. Cenazelere en fazla 30, nikahlara ise 6 kişi katılabiliyor. Zarar gören şirketlere devlet destek verecek. Bunun için 15 milyar avroluk ek yardım paketi hazırlandı. Başbakan Castex, ikinci dalgayı bekliyorduk ama bu kadar hızlı beklemiyorduk dedi. Hollanda'daki vaka artışı da devam ediyor. 24 saatte 11.100 vaka ile yeni bir rekor kırıldı ülkede. Sağlık sistemi kapasitesinin sınırına dayandı. Emekli sağlık personeli ve daha önce işten ayrılanlar göreve çağrıldı. Hatta bir yaşlı bakım kurumu sıradan vatandaşları da yardıma çağırdı. Binlerce gönüllü yaşlılara destek olmak için başvuru yaptı. Belçika'da da bir gün içerisinde yaklaşık 24.000 yeni vaka görüldü. Bu da bir rekor oldu. Hükümet ek tedbirleri hayata geçirecek. Bunu duyan halk marketlere akın etti ve her ülkede olduğu gibi tuvalet kağıdı, un ve makarna stokladı. Bugün İzmir'de büyük bir deprem meydana geldi. 12'den fazla can kaybı, yüzlerce yaralı var. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabır diliyorum. Sosyal medyada insanlıktan nasibini almamış bir güruh türedi. Karşı görüşten biri hasta olmuş, hemen gebersin diyor. İzmir'de deprem oldu, iyi oldu diyor. Yunanistan'da deprem olur, beter olsunlar. Fransa'da korona salgını, bunlar daha iyi günleriniz. Bunları görünce şunu düşünüyorum. Ya biz ne ara bu hale geldik? Ne ara içimizdeki o tüm iyi duyguları kaybettik? Bu değişim acaba bir günde mi oldu? Bir senede mi? Bir saatte mi? Ne zaman oldu? Fay hattının üzerinde bir ülke Türkiye. Her an her yerde deprem olabilir. Öyle bir an gelir ki o dalga geçtiğiniz insanların göndereceği yardıma muhtaç olursunuz. Almanya, Fransa, İsrail, Azerbaycan birçok ülke hemen geçmiş olsun dediler. Yunanistan yardım teklif ettiler. Hepsi sağ olsun. Bu deprem 6.6 şiddetindeydi ve bize şunu gösterdi ki biz depreme hazır değiliz. Ya daha büyük bir deprem olsaydı, 20 değil de 20 bin bina yıkılsaydı, Allah korusun, o zaman bu işin altından biz nasıl kalkacaktık? İzmir'deki birçok arkadaşım eve girmekten korkuyor bu gece. Çünkü deprem yeni oldu. Aristoteles tehlike korku veren şeyin yakınlığıdır diyor.
Tüm insanlar biliyor öleceğini, ancak yakında olmaz düşüncesiyle kimse ölüm hakkında hiçbir şey düşünmüyor. İhtimal bize uzaksa hiç olmayacakmış gibi yaşamaya devam ediyoruz. İki türlü kader var. Izdırari kader ve ihtiyari kader. Birincisinden, ızdırari kaderden kaçış yok. O irademiz dışında. Doğduğumuz yer, annemiz, babamız, işte kabiliyetimiz. İkincisi ise ihtiyari kader. Bizim irademize bağlı. Hayattaki tercihlerimiz bunu belirliyor. Dolayısıyla biz her gördüğümüz yere yüksek binalar dikersek, toplanma alanları yapmazsak, denetimleri sıklaştırmazsak, inşaatlarda eksik malzeme kullananlardan hesap sormazsak bu kazalar gelir bizi bulur. Umarım bu depremden önemli bir ders çıkarırız ve yaşadığımız binaların dayanıklılık testlerini, zemin etütlerini eksiksiz yaparız. Böyle felaketlerden binaların sağlamlığının tetkiki dışında çıkaracağımız bir ders daha var. O da bu hayatın gerçekten pamuk ipliğine bağlı olduğu gerçeği. Ölüm bir gerçek ve her an gelip hepimizi bulabilir. En büyük derdimizin arabanın modelini yükseltmek olduğu bir anda bir bakarız her şey bitmiş. Belki bazı insanlar yıkılan binalardan ev alacaklardı. Kredileri çıkmadı, yetişmedi paraları, üzüldüler. Ancak onlar böyle bir felaketten korunmuş oldular. Bazıları da tam tersi, ev aldıkları için sevindiler ama böyle bir felaket oldu. Hepimiz kendimizi her an, her iki grupta da bulabiliriz. Buna hazırlıklı olmamız lazım. Onun için hep söylüyorum, yaşadığımız her an değerini bilmeliyiz. Lüks bir ev, gösterişli bir araba, pahalı bir elbise, onlar için feda ettiğimiz zamanın yanında nedir ki? Mevlevi dergahında boş bir sofra varmış. Sufiler kendilerinden geçmişler. Boş sofra için Allah'a şükretmeye, semaya başlamışlar. Yoldan geçen biri görüp sormuş, ya kardeşim çiviye asılı, üstünde ekmek bile olmayan bu boş sofra için bu ne şevktir? Sufiler demiş ki, vara herkes koşar, ey bilmez kişi. Hoşçakalın.